Rüyada kavun ve karpuz görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kavun ve karpuz görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kavun ve karpuz görmek. Kavun ve karpuz olgunlaşmamış kavun üzüntü, keder ve hastalığa, yetişmiş ve tatlı kavun sıhhate, hapisten çıkmaya, kavun hastalığa ve kuruntulara, kavun tarlası evhamlı, hastalıklı ve düşünceye özürlü insanlara, ham karpuz sağlamlığa, yeşil karpuz çocuk'a, hanıma. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.